Merhabalar, ben Ebrar Sena Baydilli, Haluk Ünder Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber Zeytinburnu Belediyesi'nin bize dağıttığı dijital eğitim setinden bahsedeceğim. İlk olarak pakodemy uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Bize verilen kartlardaki filmi kazıyoruz. Kayıt oluşturduktan sonra kodu giriyoruz.
Bu kaydı senin için çalışma masamda yapıyorum.
Aa, Ömer Başkan bizleri burada da yalnız bırakmamış.
Ve bir sürü iş beni bekliyor. Üniversite sınavına iki kez girmiş bir abin olarak sana birkaç şey söylemek istedim.
Uygulamada en çok dikkatimi çeken kısım çekiliş oldu. Haftalık çözdüğümüz sorunun başarı seviyesine göre bizleri ödüllendiriyorlar. Canlı dersler var, denemeler var, normal soru çözebileceğiniz ders alanı var, forum kısmı var. Yapamadığımız soruları paylaşıp destek alıyormuşuz. Düello kısmı var. Arkadaşlarımıza yarışıyoruz burada. Uygulamanın tercih danışmanlığı kısmı da varmış. Eğer sınav sonrası tercihlerinizi vermekte zorlanırsanız buradan destek alabilirsiniz. Çalışma geçmişi kısmındansa çözdüğüm soruların istatistiklerine bakabiliyorum. Ben bu uygulamayı çok beğendim. Gerçekten çok güzelmiş. Diğer tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.